Adana zirveden selam Durmak yok o patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara <laughs> Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Ses ver Adana zirveden selam Durmak yok o patlamaya devam Yok bundan sonra size sigara plan Uçuyor yıldızlara müptezel bayan Harmanın baba nerede çarçaflım Gördüğüm bu paketler benim dermanım Hoppa yavaşça açıldı fermanım Sakın kaçma buraya gel la kezbanım Adana çocuğu arka kendisi bir bir dinle yazmak için yine yuttun bence hey torbacı bana versene borç olmaz lan uvalamalar beşit atıyoruz bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz ben